Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın, Ragıp Kutmangil İlköğretim Okulu'nda Orman Haftası ve Ağaç Bayramı için düzenlenen fidan dağıtım törenine katıldı.
Ve en büyük doğal zenginliklerini de kaybetmiş olurlar. Ormanları korumak hepimizin görevidir. Beşikten mezara kadar ağaca ihtiyacımız var.
Törenin ardından Başkan Aydın ve öğrenciler fidanlarını dikerek can suyu verdiler. Kemerburgaz'da bulunan Ragıp Kutmangil İlköğretim Okulu bahçesinde sabah saatlerinde fidan dağıtım töreni düzenlendi.
Dileriz bugün bizler için bir milat olur.
Düzenlenen törene Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın'ın yanı sıra Eyüp Kaymakamı Abdullah Dölek ve Eyüp İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Öğütçü ile çok sayıda öğretmen ve öğrenci katıldı.
Ormanlar kadar fark var. Güzel bir
Öğrencilere yaşanabilir yeşil ve sağlıklı çevre bilincini aşılamak amacıyla düzenlenen törende yapılan konuşmalarda doğanın, yeşilin ve ağacın insan hayatındaki önemi vurgulandı.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Düzenlenen bu tür etkinliklerle doğa ve ağaç sevgisinin gelecek nesillere aktarılması gerektiğinin altı çizildi. Tören sonrası ise Kemerburgaz, Göktürk ve çevre mahallelerden gelen öğrencilerle birlikte Kemerburgaz yolu üzerinde bulunan dikim alanına geçildi. Burada gerçekleştirilen fidan dikiminin ardından öğrenciler Başkan Aydın'la hatıra fotoğrafı çektirdiler. Gazetecilerin kampanya ile ilgili sorularını cevaplayan Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın şunları aktardı.
Orman Haftası münasebetiyle Milli Eğitimimizin, Kaymakamlığımızın, belediyemizin ve Orman Bakanlığımızın ortaklaşa düzenlediği bir e, ağaç e, fidan dikim kampanyası. Tabii bu kampanyaları biz aslında işte ormanlarımızın, ağaçlarımızın önemi, hayatımıza katkısı, onların hayatımızdaki anlamı, anlam, anlamını e, bu farkındalığı çocuklarımıza e, hissettirmek adına bunlar yapılıyor. Biz de bugün geldik bir e, katkıda bulunmak istedik. Çocuklarımızla beraber olmak istedik. Umarım e, göle güzel bir maya çalmış oluruz. E, Ağaç A Ş Büyükşehir Belediye'mizle yaptığımız anlaşmaya göre altmış bin e, fidan e, hibe olarak alacağız ve bu altmış bin e, fidanımızı e, ilçemizin muhtelif yerlerine dikeceğiz. E, Eyüp'ü, Eyüp şu anda aslında e, metrekareye on iki metrekare yeşil alana sahip olması anlamında çok e, üst e, derecelerde olan bir ilçe yeşillik anlamında. Ama biz bunu daha da e, yukarılara çekmek istiyoruz. Daha da yeşillendirmek istiyoruz. Ağacın, bitkinin, yeşilliğin e, insan hayatındaki önemini biliyoruz. Ona katkı sağlamak istiyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz inşallah.
Ormanlar dünyamızın akciğeri. Ormanlara ihtiyacımız var. İnşallah bu sabi yavrularımızın eliyle dikeceğimiz ormanlar bu enerjiye katkı sağlayacaklar. Mutlak surette yarınlarımızda bu sevgili gençlerimiz, yavrularımız, çocuklarımız, torunlarımız inşallah bizden daha huzurlu, daha mutlu, daha sağlıklı yaşayacaklar.
İnsanlar ormanları çok kirletiyor. O, onlar için o onlara şuradan bir duyuru yapmak istiyorum. <laughs> Ormanlarınızı ormanları kirletmeyiniz.
E, Orman Haftası çok güzel bir hafta çünkü e, ormanlarımız çoğalıyor, fidanlar dikiyoruz. Mümkünse dikkat edip fidanlarımıza da basmayalım.
Ee, ormanlarımızı temiz tutalım. Ee, ağaçlar dikelim. Ormanlarımızı çoğaltalım.
Ormanlarımızı koruyalım, e, çöp atmayalım. Orman Haftası kutlu olsun.